Merhaba. Biraz zaman verdik e, YouTube'a bir şey e, ekleyeyim diye. Biraz herkes dinlenmek işte gerekiyor. Bazen zihnimizi, bazen duygularımızı da <clears throat> nadası çekmek lazım olur diye eski zamanlarda değil, halen e, toprakla uğraşan insanlar bilir. Çiftçilik yapanlar. Toprak e, bir yıl mahsul verdiği zaman ertesi yıl o toprak dinlendirilir. Güzelce hemen alttaki bütün her şeyi yukarı çıkartılır. Nadasa bırakılır ki bir sonraki ekiminde daha güzel gübre versin, daha güzel tohum versin, daha güzel ürün versin diye. Zaman zaman biz de bunu kendimiz yapmamız gerekiyor. Bugün fazla uzun tutmayacağım videoyu. Farkındalıkla ilgili biraz da kendi kendimizle ilgili küçük bir anekdot geçeceğim. Farkındalıkla ilgili her, her şeyin aslında insan olarak her şeyin farkındayız. Olanın, bitenin, etrafımızda şekillenen bütün olaylara baktığımız zaman kendimizle ilgili ya da ilgisiz olan her şeyle bir şekilde ilgiliyiz. Yani duyarlıyız. Yani duyarsız olmamıza imkanı yok. Hele de kendimizle alakalı konular olduğu zaman neredeyse on kat, yüz kat misli daha da fazla tepki verebiliyoruz. İşte bu tepkilerin e, duyguları yönetmesine, yönettiği zamanki e, ruh halimizin e, biçimlenmesi, karşımızdaki insanlara o anda verdiğimiz tepkiler e, çok e, kıymetli. Bu da bizi birazcık e, kendi ruh halimizle biçimlendiriyor. O yüzden e, yapmanız gereken şeyleri aslında e, defalarca e, biliyorsunuz. E, gazete okuyan, kitap okuyan, YouTube, zaten YouTube şu anda hayatımızın hemen hemen her noktasında, çocukların dahil, e, bizim de dahil hep içinde olan bir şey. İstediğimiz bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. Son zamanlarda yaklaşık olarak bir senedir kendim e, meditasyonla ilgilendiğim için e, yaşam e, koçluğu eğitimleri de dahil olmak üzere, e, yoga dersleri de dahil olmak üzere hani insan gelişim gösteriyor. Yani beş sene önceki Murat'la şu anki Murat, üç sene önceki Murat'la şu anki Murat'ın arasında yani kendim olarak çok farklı şeyler gözlemleyebiliyorum. E, bu da sevindirici çünkü gelişim kaydediyorsun. Gelişim kaydedilen yerde de insanı mutlu eden şeyler var. Tepkileriniz, bakış açınız, e, insanı dinleme şekliniz, geçmişte olan e, bağlantılarınız. Çünkü biliyorsunuz bizim en yaralı olduğumuz yer geçmişle halledemediğimiz meseleler. O yüzden ne olursa olsun bu geçmişte olan meselelere çok dibine eşelemek değil ama eğer su yüzüne çıkmışsa mutlaka halledilmesi gerekiyor. Bunu unutmayın, tamam mı? Ama çıkmamış bir şeyi de çok kurcalayıp kendinize eğer ki memnunsanız hayatınızda hani buna çok fazla girmenize gerek yok. Belli bir yüzeydeyse o şekilde nasıl halledeceğinize bakın. Halledeceğiniz şekilde yardım alın. Yardımlar bazen Etrafınızda sevdiğiniz değerli dostlar tarafından olabilir. Bazen de uzmanlar tarafından olabilir. Ama su yüzüne çıkmış gerçekten rahatsız edici bir durum varsa ve bu size zarar veriyorsa artık bunu bir şekilde kendiniz halletmeniz gerekiyor. Bundan kaçar yolu yok. Size tavsiyem mutlaka halledin ki gelecek dönemde önünüzdeki hayatın içinde var olduğunuz yıllarda daha değerli bir yaşam sizi bekleyebilsin ve de siz o yaşama doğru daha sağlıklı bir şekilde adımlar atın. Günümüzde yapmanızı tavsiye edebileceğim en önemli şey mutlaka yani ne yapın edin, hayatınıza okumayı koyun. Bakın yapılan bütün araştırmalarda ortaya çıkan şu. Günde iki saat, üç saat kitap okuyan insanların zihni, zihni ve duyguları daha sağlıklı hareket etmeye başlıyor. Daha üretici, daha üretken, daha e, hayatı nasıl yaşamak istediğine, daha öz, öz benliğine, öz sevgisini bulmakta e, daha yaratıcı olabiliyor. Ve sevdikleriyle de özellikle bir ailesi varsa, çocukları varsa ya da geçmişte olan sıkıntıları varsa arkadaşlar, dostlarıyla olan bağlarını daha dengeli bir hale getirebiliyor. Bu da e, yapmamız gereken bir çalışma. Mutlaka kitap okuma hayatınıza koyun. Ne olursa olsun. Ve e, duygularınıza e, yönelin. Duygularınızla konuşun. Kendinizle e, mutlaka güzel e, şeyler bulabileceğiniz hobiler geliştirin. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. E, farkındalık videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz. Bu anlamda Nurdoğan Arkış'ı, sosyolog, Doğan Cüceloğlu'yu, Üstün Dökmen olsun e, ve diğer bir sürü meditasyon yapan ya da farkındalık videoları çeken e, insanlar var. Sizlere uygun olan videoları mutlaka bulup ve size iyi gelen şeyleri e, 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 takip edip oradan kendinize bir yol haritası e, çizebilirsiniz. Ama yeter ki siz isteyin ve harekete geçin. Nurdan Hoca'nın dediği bir şey var. Çok değerli bir şey. Kendisiyle iki sene önce tanıştığımda şu anda hani e, mail olarak mailleştiğim bir abim benim kendisi. Sağ olsun, var olsun. Onun e, katkılarından dolayı ben e, buradan e, ona çok minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Ne yaparsanız yapın şunu söylüyordu. Karar alın ve harekete geçin. Karar alıp harekete geçerseniz hayata inanın ki bir sıfır önde başlarsınız ve yapacağınız bütün hamleler bundan sonraki bu karar alıp harekete geçme şeyiniz sizi daha sonraki dönemlerde daha da iyi yapacaktır. İşinizde, aile hayatınızda, kendinizle ilgili, dostluklarınızda, günlük aktivitelerinizde, yaşamınızla ilgili her şeyde size iyi gelecektir. Ve şu notu da unutmayın. Daha önce yine söylemiştim bunu.
Lütfen hayatınızdan bir on sene sonrasına gidin. Oradaki kendinizi görün. Ve oradaki kendiniz şu andaki durumuyla aynıysa, bir değişiklik yoksa, halen aynı sıkıntılarla uğraşıyorsanız burada bir sorun var. Bu sorunu mutlaka çözüp ve şu anki halinize gelin ve şu andan itibaren karar alın ve değiştirin. Neyi değiştirebilirsem ben on sene sonra farklı bir ben olabilirim. Ya da mutlu ben kimdir? Ben ne istiyorum gibi duygularınızı güçlendirebilirsiniz. Ee, bununla ilgili bir meditasyon yaptığımda bir klinik çalışmasında şöyle bir şey olmuştu. Ee, ya herkesin de biliyorsunuz anne baba ile ilgili sıkıntıları var, aile ile ilgili sıkıntıları var. Ve benim de tabii ki e, hasbelkader olmuştur. Benim de kızdığım noktalar olmuştur. Ama çok şükür e, anne babayla bunları konuşup halledip ve bu affetme çalışmasını yaptıktan sonra e, yaralarınızı sarıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bu ya anneyle babayla geçmişte eski eşlerinizle de olan bütün ve de kardeşlerinizle ne olursa olsun suçlayarak bir yere varılmadığını en iyi bilenlerdenim ben. İnanın ki hiç kimseyi suçlayarak bir yere varamıyorsunuz. Meseleyi biraz kendinize görmeniz gerekiyor. Kendiniz bu affetme duygusunu kendinizi affetmeyle başlayacaksınız ki iyileştirdiğiniz duygularınız sizi yarınlarınıza daha güçlü bir e, siz yapsın. E, ve çok yani unutmayın, anne babalar çok kıymetli. Ne olursa olsun onlar da sizin o çocukluk döneminde bulunduğunuz çocukluk dönemindeki anne babalarınızın halini hatır, düşünebilirseniz, eğer empati kurabilirsiniz. Bu meditasyon çalışmalarında çok öyle bir arkadaşım vardı. Son zamanlarda onunla bu e, yaşam üzerine sohbetlerimizde kendisini bana tavsiye ettiği e, Meltem'in videoları vardı. Bir de Ünal, Ünal diye bir Ünal diye bir arkadaş var. Onun da videoları var. İzledim, dediğim gibi o da herkese farkındalık yaratan şeyler var. Onun tavsiyeleriyle böyle sohbet ederken şeye e, farkına vardım. Ya evet ya, yani e, herkesin bir e, çocukluk dönemlerindeki anne babasını hatırlasın. Onların çocukluk dönemleri de kolay geçmedi. Onlar da bilmiyorlardı hani e, bizleri dünyaya getirirken bizleri neyin beklediğini. Çünkü onlar da hem çok saf hem de nasıl bir dünyanın içinde bizi büyüteceklerini bilmeden, nasıl bir dünya onları beklediğini bilmeden erken yaşta, on beş yaşında, on dört yaşında, on altı yaşında evlenip çocuk sahibi oldular. Köyden şehre indiler. Zorluklar geçirdiler. Ve ben şunu unutmuyorum. Bir gün e, <laughs> e, yakın zamanda inşallah babamla buluşacağım, annemle buluşacağım. E, e, çünkü babam e, hani e, biraz sağlık sorunları yaşadığı için de e, ertelediğim bir şeydi. Mutlaka gitmem gerekiyor.
E, şöyle demişti, sen daha da üç dört yaşındaydın diyor. Erzincan'a biz de yani bir yaşındayken gelmişler. E, üç dört yaşındaydın. Kızamık geçirmiştin e, ve biz de Erzincan'da İstasyon Mahallesi'nde oturuyorduk. E, yeni gelmiştik. Annem Türkçe fazla bilmiyor. Babam işte şehir hayatını biraz biliyor ama doktora gidecek para bulamamışlar. Beni doktora götürecek para bulamamış. Babam o gün gitmiş sabah akşama kadar e, hamamda çalışmış. Bakın hamamda gitmiş, hamamda çalışmış, kesecilik yapmış, sabunculuk yapmış. Bunu anlatırken insan duygulanıyor tabii, kolay bir şey değil. Bu meditasyon çalışmalarını da yaparken, e, meditasyon çalışmalarını yaparken bu aklıma yine geldi. Çünkü bazen bu iyi tarafları unuttuğunuz zaman en çok kötü taraflar sizi gelip yakalar. O yüzden iyi tarafları çıkartın ki hani güçlü kalabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi kötü sizi her zaman gelip yakalar. İyi taraflarına bakmanız lazım her zaman için hayata. Akşama kadar hamamda kesecilik yapmış, ortalığı temizlemiş, yapmış. Getirdiği o günkü parayla beni hastaneye götürmüş ve beni kurtarmış yani. Biraz geç kalsam belki de şimdi ben olmayacaktım. O yüzden onların bir kez daha ellerinden öpüyorum. Ee, onların kıymetini bilelim. Sağlıklarında yanlarında olmaya çalışalım. Onları sevelim. Çünkü şimdi onların da yaşlılık zamanları. Ee, olabildiği kadar yanlarında olalım. Ee, imkanlar çerçevesinde kolay bir şey değil tabii. Biz de yaşlanacağız. Biz de bekleyen nelerin olduğunu bilmiyoruz. Dedim ya, e, bulunduğumuz ülke belki avantajlı gözükebilir ama hayatın içinde bazı avantajlar, dezavantajlar olabiliyor. Yeter ki sizin içinizdeki şuradaki e, öz sevginiz ve şuradaki e, dinçliğiniz, e, dirençliğiniz sağlam olsun. Bu ikisinin arasındaki bağlantıyı kurduğunuz zaman hayat size çok güzel şeyler sunacak. Bunu unutmayın. Ne dedik? Mutlaka gün içinde kitap okuyun. E, günlük tutun. Duygularınızın günlüğünü tutun. E, sosyal faaliyetlerde bulunun. Kendiniz için güzel şeyler yapın. Dostlarınızla vakit geçirin. E, eşleriniz varsa eşlerinizle, çocuklarınızla güzel vakit geçirin. Yani geçmişte olan e, eşleriniz varsa ayrılmış olabilir insanlar çok var etrafımızda. Lütfen geçmişle uğraşmayın. Kendi hayatınıza bakın. Çocuklarınıza, çocuklarınıza özen göstermek için tüm gayreti gösterin. Önemli olan çocuklarınızın da ailenin içinde yirmi dört saat oturup bir şey yapmadıktan sonra bir anlamı yok. Bir saat de olsa, beş saat de olsa, on dakikada olsa ne kadar şey yaparsanız kaliteli zaman geçirin. Duygularınızı yükleyin birbirinize. Duygu alışveriş yapın. Birbirinizin duygularını anlayın ve birbirinize önem verin. Empati kurun. Gerçekten dinliyormuş gibi yapmayın. Dinleyin. Hislerine kulak verin ve birbirinize saygı göstermeyi unutmayın. Saygının olduğu yerde sevgi olur. Öz şefkatiniz ve öz sevgisiniz, sevginiz her zaman sizinle daim olsun. Lütfen ne yapıyoruz? İstiyoruz ve harekete geçiyoruz. Tamam mı? Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Küçüklerini gözlerinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.